Arkadaşlar, bugün dünya patlatma oyuna girdik arkadaşlar. Şimdi dünya patlatma oyunu, buradan gezegen şut falan diyor. Ona girdik. Şimdi orada dünya patlatıyor. Burada roketler, aylar, şeyler var arkadaşlar. İlk önce ben bir ay göndereceğim. Ay gönderiyorum arkadaşlar aya. Dünyaya. Dünyanın içinden geçti arkadaşlar. Gönder, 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 gönder. Gönder, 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 gönder. Nacel. Şimdi arkadaşlar şey gönderiyorum. Şimdi gönder, şey gönder, şey gönder, şey gönder, şey gönder, şey gönder. Şimdi ne gönderelim? Şey gönderelim. Oo. Oo. Nerede şu kırmızı ya? Uf uf uf. Uf uf uf. Dünya yutuyorlar. Dünya bitecek. Şimdi lazerdeyiz. Silverdeyiz kankalar. Lazer siller gönderiyoruz. Sonra bu bas. Bu top ilk önce bir gönderiyor. Şöyle bir yavaş bir patlama. Top gitti mi arkadaşlar? Gitti değil mi? Kutlu görmüş arkadaş. Su ne? Dünya yarma arkadaşlar şeyler. Bomba bak az sonra patlayacak arkadaşlar. Ama bombayı kendimiz patlatıyoruz. Ama bunu atsam bu hemen dünyayı yok eder yani. Gönder. Gitti. Bugün de su var ama bunu atmasam bu da şey ağaçtan bile var arkadaşlar. Ağaç şimdi gidiyor. Buna lazer dediğim arkadaşlar, lazer. Öyle lazer var ama ben en çok beğendiğim şunlar. Gördünüz mü arkadaşlar, çok güzel. Bakın arkadaşlar, bunu da şöyle bir atacağım. Şöyle bir siyahlısı var, rengarenk olanlardan var, şunlardan var, kaldı olanlardan var. Başka şunlardan var ama bunları atmak istemiyorum. Şu var arkadaşlar. Böyle tüfekli, yani tüfekli anlamında. Şimdi burada da uzaylılar var. Uzaylılar.
Bunu da şöyle. Bunu da şöyle. Bunu da şöyle. Bunu da ah. Arkadaşlar bunu gönderemiyorum. Bu çok kötü yani. Su hemen öldürüyor dünyayı. Şimdi arkadaşlar bunu gönderelim. Bunlar uzaylılar. Uzayda yaşayan şeyler. Bu solucan arkadaşlar, solucan. Gördüğünüz gibi içinden şey geçecek. Burada da şey var bunu. Bakın gördünüz mü? Ahtapot oradan şey alıyor. Burada da sihir adam var. Şöyle sihir, buradan bir tane adam çıkacak. Gördünüz mü arkadaşlar? Şimdi bunda bu da bitti. Şimdi bunlardayız. Bunlar da kalkan gibi arkadaşlar ya. Dünya korumak için kalkan işte. Şöyle kalkan. Şöyle koruyor dünyalar bunlar. Şöyle yapa yapa koruyorlar işte. Şöyle ya yani. Başka bir şey değil arkadaşlar. Öyle. Onu da şöyle şöyle şöyle. Biraz gibi arkadaşlar yani. Şimdi de ne yapalım arkadaşlar? Bu dünya bir ilk önce yok mu edelim? Yok edelim. Dediğim silahlardan gönderelim arkadaşlar. Su hemen bir dünya yok etsin hele. Ve kendi dünyamızı kuralım. Ondan sonra onu yok edelim. Bak az sonra hemen yok edecek zaten arkadaşlar. Bunun bir değmesi hemen dünya eritiyor. Gördünüz mü? Dünyaların şeyi çıktı. Şimdi bundan gönderelim. Hani şu yavrulardan gönderelim. Tından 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 tından. Ay kaç tane gönderdim arkadaşlar. Sonunda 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 sonunda. Şey çıkıyor arkadaşlar. Evet, dünya bitti. Dünyada bir şey kalmadı ki zaten. Şimdi arkadaşlar şimdi kendi dünyamızı mı kuralım ya da başka ülkeleri mi? Dünya ülkeleri. Kimi yok edelim biliyor musun arkadaşlar? Bir şey şunlar mı? Alavan diye ülke var arkadaşlar, onu yok edelim. Alavan diye. Hayır, ben şunu diyordum ama Avalon. Avalon demek su arkadaşlar. Su Avalon. Bunu yok etmek çok zor. Bunlar yok eder mi ki şunlar?
Bakın arkadaşlar. Dünyayı hemen yok ettiler. Şundan, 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 şundan. Gönder, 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 gönder arkadaşlar. Bir de şeyi gönderelim arkadaşlar. Nedir o? Hayvanlar. Köpek göndermedik arkadaşlar. Köpeği unutmuşsun. Köpek şey yaptı öldü zaten. İki tane gezegen şey yaptık arkadaşlar. Bir tane gezegen çok kolay, yani basit oldu. Bir tanesi dünyaydı. Bir tane daha yok edelim. Ondan sonra videoyu bitireceğim arkadaşlar. Bu değil, bilemeyin. Sistem niye diyor. Arkadaşlar şimdi ben güneş sistemiyle ilgili yok edeceğim. Ben Jüpiter'i yok etmek istiyorum. Bakın reklam geldi. Onun için de çok özür dilerim. Bu oyunlarda hep reklam gelir arkadaşlar. Şimdi bunu çok yok etmek o kadar zor ki arkadaşlar. Gönder, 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 gönder. Gönder, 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 gönder. Yok bunlar. Bunda ne var? Bunda hiçbir şey yok. Bunda da hiçbir şey yok. Ne gönderecek? Şunu gönderelim arkadaşlar. Ahtapot, su, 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 su. Hepsinden gönderin arkadaşlar. Hepsinden gönderin. Hepsinden gönderin. Hepsinden, hepsinden, hepsinden. Belki yok oldu arkadaşlar. Şurayı, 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 şurayı. Yok edin, yok edin. Her tarafı yok ediyoruz arkadaşlar. Her tarafı mavi mavi arkadaşlar. Niyeyse. Arkadaşlar bu videoda bu kadar çekebildim. Ama bir tanesini hiç yok edemedim yani. Bu ülkenin adı ne? Unuttum arkadaşlar. Venüs müydü? Ne lan bu?
Jüpiter'i yok ediyormuş ama Jüpiter'i yok edemek ki. Çünkü içinde bir şey var arkadaşlar. Ve de çok özür dilerim bu işi, yani dünya yok etmediğim için. Çok özür dilerim. Bir de ses oldu, bir de reklam geldi. Onun için de çok özür dilerim. Görüşürüz. Bay bay. Yine bugün çok video çektim. Bugün abone like atmayı unutmayınız. Yorumlara zaten 50 abone olunca canlı yayın yapacağım. Ama 50 abone olmam lazım. Siz bunu yaparsınız. Zaten tek 50 abone arkadaşlar. Bay bay arkadaşlar ve görüşürüz. Bay bay. Telefon çok kısımız o yüzden. Bay bay. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Bay bay. Görüşürüz arkadaşlar. Yarın okul çıkıcı gibi yine video çekeceğim. Onu da izlemeyi unutmayın. Bay bay.